E, şey de söyleyeyim yani Karşıyaka kulübüyle e, çalışmamda vesile olan Atilla Güneş takımın menajeri.
Hı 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 hı
Ondan sonra teknik direktörüm Soner Tolunguç'a da teşekkür ederim.
hı hı.
Çünkü bu işler ben hadi çal- geldim çalıştım diye olmuyor. Onların teklif etmesiyle oluyor.
Tabii tabii.
Yani her antrenör de her kulüp menajeri de bu tip çalışmalara açık değil.
Evet. Bunu açık düşünemeyebilirler ya da hı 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 hı
Çünkü bilemiyorlar yani oyuncular ne konuşuyorlar acaba gizli kapaklı toplantılarda ne konuşuyorlar, ne yapıyorlar diye bir güvensizlik ortamı var. Pek de bilinen bir çalışma değil. Hakan yirmi iki yaşında ilk defa denk geldi mesela böyle bir çalışmaya.
hı hı hı. Tabii tabii Türkiye'de onu soracağım zaten hani mental antrenman ne durumda diye söylüyorum.
E, dolayısıyla hani hem Soner Hoca hem Atilla'ya da teşekkür ederim burada. Bir de Hakan da burada güzel bir sporcu grubu var. Yani bizim çalışmalar açık olan, öğrenmeye açık olan ve kendini geliştirme açık olan.
Evet, evet.
Dolayısıyla bu da beni daha çok heveslendiriyor ve daha çok onlara bir şeyler katmak, desteklemek ve zor zamanlarında onların yanında olmak için.
Hı hı.
Gerçi şu an Allah'a şükür işler iyi gidiyor. Daha da iyi olsun.
Evet, onu bekliyoruz, umut ediyoruz.
Yani zor zaman
Ee, evet.
İnşallah daha iyi olacak.
Ee, şeyi önce bir sorayım hocam. Türkiye'de mental çalışma, gerçi başta birazcık bahsettik ama e, mental çalışma dendiğinde şu an daha doğrusu şunu söyleyeyim. Bir, şimdi mesela Karşıyaka Spor Kulübü size ulaştı.
<laughs> evet.
Ee, ulaşıyorlar mı size böyle? Yani daha artmaya başladı mı? Hani insanlar gördükçe böyle "Aa, mental çalışma faydalı bir şeymiş" falan deyip e, daha fazla şey geldi mi?
E tabii yani bilgili ve bilinçli olan ve sporcunun bu tip böyle konulara destek alması gerektiğine inanan kişiler ulaşıyor.
Teklifler gelmeye başlıyor mu? Hı hı.
Yani Türkiye'nin şu anki şartlarında, spor kültürü şartlarında yani o çalışma ortamı olarak ben gayet memnunum.
Hı hı.
Ha, daha iyisi olması lazım aslında.
Hı hı.
Çünkü en üst düzeyde futbol olarak konuşursak Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe'de böyle şeyler yok. Çalışma sistemleri yok, böyle departmanlar yok.
Hı hı.
Fakat üç hayır yok öyle bir şey.
Onu destek almıyorlar mı? Hı
Ee, halbuki üç tane kulübümüzün de pek çok sorunları var. Yaşadığı sıkıntılar var.
hı.
Oyuncu grubu olsun, antrenör grubu olsun, yönetim grubu.
Öneriyorum diyorsunuz.
Öneriyoruz da on beş senedir öneriyoruz da hiçbir şey değil. <laughs>
<laughs> Biz on beş seneden sonra önermeye devam edelim diyorsunuz.
Devam edelim. bin dokuz yüz bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yirmi sekizde olabilir tam hatırlamıyorum. Amerika'da başlayan bir çalışmadır bu aslında. Beyzbol, Chicago Beyzbol Kulübü'nde mental antrenman, mental destek.
Hocam aslında bunun yani hayır bunu bunu aslında tartışmanın da bir anlamı yok.
Yüzüncü senesi olacak Amerika'da.
Yani zihinsel antrenman antrenman metotların şeyidir yani bir tanesidir.
Bir tanesi.
Muhakkak olması gerekendir ve tabii ki profesyonel birinin yapması ya da grubun nasıl artık uygun oluyorsa e, çok önemlidir diye bütün e, aslında spor camiası bunu bilir. Ama e, ya da işte e, hani bilmeyenler de çok da e, işine karıştırmak istemediği için belki de bilmez.
Evet, biraz o korku da var yani.
Evet, yani ben de sporun sporun içinden geldiğim için az çok yani bu konuları hı hı,
Acaba me- mental antrenör gelip te- evet hocam mental antrenör gelip oyuncuyla teknik taktik mi konuşacak, sistem mi konuşacak?
hı hı, hı hı, hı.
Halbuki öyle bir şey olmaması lazım. Çünkü bizim alanımız değil yani.
As- Şu an konuştuğumuz şeyler değil mi Hakan? Aslında sen ne kadar güzel dile getirdin.
Evet.
Ee, yani çok Saha, sahadan önce yani bir kere şu şey bile bence çok önemli. İşte yatmadan önce düşün, sonra gel ve beni strese sokuyordu cümlesi bile ne kadar önemli. Ve şimdi diyorsun iki saat önce bu, bu bile bence başlı başına bir değişimdir.
Evet, kesinlikle yani.
Değişkenliktir. Ee, şeyi soracağım böyle yani ferdi almakla takım içerisine almak arasında bir fark oluyor mu? Yani e, ne dersin bu konuda? Ne düşünüyorsun?
Yani e, ben şahsen bireysel alma taraftarıyım. Çünkü kendimi daha iyi hissediyorum, daha rahat hissediyorum.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Soracağım sorular. Hani arkadaşlar sonuçta samimi arkadaşlarım. Hani gülüp geçmesinler diye ben e, bireysel almayı tercih ediyorum.
hı hı. Almayı tercih ediyorsun. Evet.
Yani bu noktada
Toplu alan arkadaşlarımız da var yani iki üç kişi grup halinde.
Hı hı. Bir şey,
bu noktada onu da parantez içinde söylemek isterim.
peki bir şey sormak istiyorum. Buyurun.
Ben oyuncular işte Hakanlara da her zaman söylüyorum.
Hı hı,
Birebir görüşmek isteyenle biz zaten bizim toplantılar sadece tesiste, odalarda değil dışarıda da biz bir araya geliyoruz oyuncularla.
hı hı, hı hı, hı hı, hı.
Hakan söylediği gibi özel konular ve başkasının istemediği konuları konuşmak istediği zaman birebir de konuşuyoruz yani.
Birebir konuşuyorum diyorsunuz. Destek veriyoruz diyorsunuz.
Tabii.
Ben de onu soracağım hocam. Yani şey mesela bu programda aslında belki bazen takımla yapmak, bazen birebir yapmak, değil mi?
Tabii.
Bu hani bir e, şey olarak da e, yer alması gereken.
E zaten mental antrenmanda üç tane temel prensip de var. Gizlilik, gönüllülük ve devamlılık.
Hı hı,
Yani ben oyuncu grubuyla hem grup olarak hem de birebir konuştuğum özel konuları gider sağda solda anlatırsam, o gizlilik maddesini ihlal edersem oyuncunun bana karşı
hı hı.
Güveni, güveni
olan güveni sarsılır.
Sarsılır.
kesinlikle
Evet.
Bir ikincisi oyuncunun bu işe olan gönüllülüğü sekteye uğrar.
sarsılır.
Hı hı, hı hı.
Şüphe doğduğu için. Onun için bilinmesi gerekenler ilkesi var tabii. Hani onları da oyuncudan izin alıp oyuncu grubundan. Yani bunu yönetim ve antrenöre aktarayım mı diye.
Tabii tabii bunun kesinlikle yapılması gereken
Onlar izin aldıktan sonra
Evet.
e, bir şey e, geri dönüş.
aktarılması lazım.
Evet.
Onun dışında gizlilik, çünkü insan iç dünyasını açıyor.
Hı hı. Gizlilik ilkesi önemli. Hı hı.
Yani bir günlük hayatta da öyle.
Evet.
İnsanın başka birisinin iç dünyasını açıyorsa, özel bir sorunu paylaşıyorsa, ertesi gün başka birinden duyunca o insana karşı bakışın değişiyor yani.
Evet. Duyunca tabii ki. Ama aktarılması gereken şeylerin de izin alınarak aktarılmasına fayda var.
Tabii takım menfaati için fayda var. Yani mental antrenör ketum olması lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Burada hemen soruyu soruyorum o zaman. Her iki tarafa birden soruyorum. Antrenörlerle yöneticiler de bundan faydalanmalı mı? Önce kim cevap vermek ister? Hak, tamam.
Ben vereyim. Ee, bence faydalanmalı.
Hı hı.
Çünkü yani bu herkesin e, faydalanması gereken bir şey.
Hı hı.
Yani sonuçta bir antrenör de yani biz tek başımıza kendimizle ilgileniyoruz. Bir antrenör yirmi altı yirmi yedi kişiyle ilgileniyor.
İlgileniyor.
Yeri geliyor taraftar, yani herkesle ilgileniyor.
Hı hı. E odaklanması lazım.
E, Odaklanması lazım bize.
O anda maç içerisinde
Ne nasıl bir
Kendi işine.
odaklanması lazım.
idman yaptıracağını, yani herhangi bir şey kendi sorunları olabilir, ailesel sorun olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle bence e, almalı yani.
O futbolcularla olayı çok kişiselleştirmeden işini yapması gerekliliğiyle ilgili bir destek belki, değil mi?
Evet.
Tabii.
Hani bunlar benim şu an için aklıma gelenler. Ee, Hakan Kuş'un da söylediklerinin üzerine söylüyorum. O zaman ekleyeceğim bir şey yoksa topu Ersin Hoca'ya veriyorum.
Tamam.
Ya aynı soruya cevap olarak ben de sadece sporcular değil, antrenörler, yönetici ve aynı zamanda hakemler de.
Buyurun. Evet, evet. Ersin Hocam sizi dinleyelim. Hı hı.
Mesela futbol hakemleri, basketbol, voleybol hakemleri, yani tenis, diğer branşlardaki hakemler de maç esnasında o özgüven, konsantrasyon, baskıya karşı direnç gösterebilme ve hatanın altına ezilmeme.
Aa evet, tabii. Değil mi? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hakemler de bir hata yaptığı zaman yanlış çok eziliyorlar.
Hı hı. Evet, biraz o bizde var değil mi? Hemen biraz yani hata yapmanın doğal olduğunu, hata yapabileceğimiz ama tabii bu da hani şeyi de çok e, şey yapmasın ama herkes için antrenör, yönetici, futbol, hakem, seyir neyse işte, yani tabii ki şey e, büyük hatalardan bahsetmiyorum ama hakan, hatanın altında ezildiğin zaman daha büyük hatalara yol açıyorsun.
Skora yansımayacak, vasıta olmayacak şekilde.
Öyle değil mi hocam?
Tabii tabii.
Yanlış mı söylüyorum? Hı hı.
Antrenörler için de aynı şekilde antrenör de Hakan da güzel anlattı. yirmi beş kişilik aslında genç ve sağlıklı ve bir miktarda para kazanan erkek grubunu, diğer işte vo- branşlarda voleybolda da kız ve ba- erkek grubunu idare edebilmek, onları sürekli idare edebilmek, liderlik becerisi çok önemli.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Kriz çıkarmamak, krizi çözmek, stresle baş edebilme becerisi, organizasyon becerisi ve hepsinin önemlisi öğretici becerisi.
Hı hı. Hı hı.
Teknik, taktik, antrenmanda öğretici becerisi çok önemli.
Evet. Evet. Evet.
Yönetici grubun da e, stresle baş edebilme yine aynı şekilde bir kulübü idare etmek de parasal sıkıntılar, beklentiler, kötü giden skorlar ve işte evet, liderlik becerileri olarak iletişim becerisi, yani bir oyuncu grubunun karşısına bir başkan ve yönetici çıktığı zaman hangi kelimelerle, hangi cümlelerle konuya giriş yapacak, nerede vurgu yapacak, nasıl konuşacak, kitleye hitap edebilmek, kendini kontrol becerisi gibi pek çok derin konu var.
Evet. Aslında bir de lider pozisyonda neredeyse yani o değil mi? Evet. Hı hı. Onları yönlendirecek, nasıl olacak? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat ne yazık ki işte az önceki konuya geliyor. Spor kültüründe bizim dededen kalma, babadan görme usullerle el yordamında, yani karanlıkta el yordamında yürüyen insan gibi gitmeye çalışıyoruz biz.
Gitmeye çalışıyoruz. Akşam yat düşün diyoruz, değil mi? O şekilde <laughs> devam et
Evet.
Ya yatak düşünme yeri değildir yani.
diyoruz.
Hep bunu Hakan söylüyoruz yani.
<laughs> O zaman e, o zaman uyu, uyuyamazsın.
Uyku yeri.
Düşün düşünceyle uykusuz kalırsın doğal olarak.
Ne kadar ne kadar kötü bir şey değil mi? Maç öncesi uykusuz kalması.
Kesinlikle katılıyorum size. Bu konuda zaten hani e, çok bizim bildiğimiz şeyler vardı ama e, Hakan Kuş bunu gerçekten net olarak ifade etti. E, çok az zamanımız kaldı. Bir iki dakikamız kaldı. Hakan Kuş neler planlıyor hayatı için, e, spor hayatı için hedefleri ne istiyor?
Hedefim e, öncelikle daha üst seviyelerde oynamak, futbol hayatımı e, devam ettirmek.
Hı hı,
E, tabii daha bir e, rahat bir yaşam istiyorum yani.
hı hı, hı hı,
E, elimizden geleni de yapıyoruz.
hı hı.
Daha yani
Profesyonellik e, zor bir şey futbolda.
çok yani
Emek sarf etmeye devam edeceğim diyorsun ve merdivenleri yavaş yavaş belki hızlı hızlı bilmiyorum umut ediyoruz çıkarsın ve biz tekrar buralarda misafir etme şansını elde ederiz.
belki hızlı hızlı, belki yavaş yavaş. İnşallah.
Çok e, Ve tabii tabii buyurun.
Son, son olarak e, camiamıza bir mesajım var.
Son olarak alayım. Hı hı. Buyurun.
E, onları e, taraftarlarımız bizim canlarımız, yani onlar da biliyor. Biz altyapıdan yetiştik.
Hı hı.
Bizleri çok seviyorlar ve onları her hafta e, yerlerinde bekliyoruz maçlarımızda.
Hı hı. Hı hı. Hı. Sizi yalnız bırakmasınlar.
Tribünleri bizleri yalnız bırakmasını istemiyoruz yani.
Evlatlarını bırakmasınlar diyorsunuz.
Geliyorlar daha çok. Evet.
Öyle mi? Evet, seyircilerimize, taraftarlarımıza da, Karşıyaka taraftarlarına da buradan Hakan Kuş duyurmuş olsun.
Evet. Aynen.
Ee, Ersin Hocam, sizden de varsa projeniz ya da son söyleyeceğiniz birkaç cümle varsa hemen alalım ve yavaş yavaş kapatayım.
Yani proje olarak yakın zamanda e, ben de Avrupa'ya artık açılayım diye bir Berlin'de bir çalışma yapmayı düşünüyoruz tenisle ilgili.
Hı hı, hı hı,
Tenisteki o sporcularla ilgili hem Alman sporcular hem de gurbetçi sporcular. Onun dışında olabildiğince şartlar el verdikçe işte Karşıyaka'daki oyunculara, teknik heyete olabildiğince yardımcı olmak, onların başarıları konusunda çorbada bir tuzum olsun anlamında bir çalışma içindeki o birlikteliği devam ettirebilmek.
hı hı, hı hı, hı hı,
Ve onun dışında ben de Karşıyaka özelinde Hakan dediklerine katılıyorum.
hı hı.
Karşıyaka İzmir'in güzide kulüplerinden bir tanesi ve daha iyi yerleri hak ediyor.
Kulüplerinden kesinlikle.
Hem yönetim olarak hem taraftar hem de oyuncu grubu olarak.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Ve bu doğrultuda herkes çalışıyor. Teknik heyet de çalışıyor, yönetim de çalışıyor, futbolcu grubu da çalışıyor.
hı hı. Seyircilerimizi de bekliyoruz.
Seyirciler de her maç giden artarak şekilde tribünleri dolduruyor.
Artıyor. Hı hı, hı hı,
Ve bu maçta da yine geçen maç dört binden fazla seyirci, biletli seyirci gelmiş. Bu maçta da daha fazla olacağını tahmin ediyorum.
hı hı, hı hı. O zaman
Ve bu bu oyuncu grubu da onlar hak ediyor aslında.
hak ediyor kesinlikle ve o zaman bir Hayat Spor mikrofonuma imza atın ve programımızı sonlandıralım. Buyurun.
Hayat Spor.
Hakan.
Hayat spor.
Ee, ben çok teşekkür ediyorum Ersin Afacan, mental antrenör ve Karşıyaka Spor Kulübü futbolcularından, profesyonel futbolcularından Hakan Kuş. Geldiniz programımıza. Çok değerli
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
bilgilerinizle katkıda bulundunuz.